Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bakın nasıl et yiyorlar. Bunu dedim bir çekeyim size dostlar. Böyle güzel güzel akciğeri yiyorlar dostlar. Beçler de yiyor, Amerikan ördekleri de yiyor, köpekler de yiyor. Kış ayında bol protein. Lady çık, Lady çık, öksüz çık, çık. Allah eli kulağında. Çok ciddi yağmurlar yağdı. Yani kış ayı dert ayı arkadaşlar. Onu bunu bilmem. Ama en azından ördeklerin ne kadar güzel akciğerleri yediğini görmenizi istedim. Ondan sonra onlar bunları yiyor. İşte sabah yine arkadaşlar şey verdik bolca. Buğday verdim. Çünkü sahada durun oğlum durun. Durun. Sahada arkadaşlar ot diye bir şey kalmadı. Hayvanlar da tamamen kümeste bizim elimizden vereceklerimize bakıyorlar. Dışarılarda ciddi sokak köpekleri var. Onlara karşı en azından köpeklerimiz de her dakika koruma halinde. Şöyle ben bayağı bir iş yapıyorum. Bir sonraki videoda kazların yerlerini, neler yaptığım, onları paylaşacağım. Hayvanlarımızda bir sorun yok. Ölüm yok. Hastalık yok. Karınları tok. Biraz daha kış için yem alacağım şimdi önümüzdeki hafta. 20 çuval daha alıp yaz ayını arkadaşlar, yani daha doğrusu bahar ayını bekleyeceğiz. Abim kış ayı için şöyle görmüş olduğunuz gibi geniş ekrana geçeyim. Kümesleri. Şimdi naylon bulacağız. Çok çuvallı olması doğru olmaz. Buraları bir tane makita aldık. Onunla birlikte her tarafı yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü kış ayında hayvanları üşütmemek lazım. Şöyle sırayla teker teker. İşte mesela burayı yaptığı zaman burası çok karanlık oluyor. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? Burayı şimdi abim yapmış. Sorun değil. Gündüz açtığımız hayvan olduğu zaman sıkıntı yok. Ama sürekli kalan hayvan için karanlık iyi olmaz. Onun için orayı büyük ihtimal değiştirdik. Şimdi aşağılara da şeyler bu. Bakın ben kümesleri kışın temizlemiyorum dostlar. Kışın gördüğünüz gibi böyle. Bu da en pis halidir. Yine tüneklerde falan şey yoktur. Dışkı falan yoktur. Tabanda var. Tabanı da Şu anda böyle bir yağmur olur, şu olur, çok sel fırtına olur. Arkadaşlar beton hayvanların ayaklarını gerçekten çok fazla üşütüp bizim kanatlıların hastalanmasına sebebiyet verebilir. Onun için kendi ne yaptınız? Ne yaptın kız? Ne yaptın bakayım ha? Yemin yok mu senin? Var mı bakayım? Orası yem dolu ya. Siz yine mi yem istiyorsunuz? Sizi yaramazlar sizi. Ey gidi. Bunlar kaldı arkadaşlar. Tabi bir de koko grubumuz da var. Onları da ayıracağım 1+1 sambacıyla birlikte. Onlar da ayrılacak ama bunlar buradalar. Hiç salmıyorum bunları arkadaşlar. Çünkü bakın gördüğünüz gibi çok güzel paçaları var. Biz salarsak o paçalar arkadaşlar çamur olur. Çamur oldu mu kurulması zor olur. Kuruması zor olacağı için de hepsi hasta olurlar. Onun için burada 4 tavuk. Onlar dışarıda. Şimdi bugün kokolara da şey yapacağım. Bakın şurayı kapatmıştım. Bir onları göstereyim. Bu civcivler ne olmuş? Ben de merak ediyorum. İlk sizinle. Evet. Burada kazlar tarafından saldırıya uğrayan ve saldırı sonucunda yaralı bir şekilde ölümü bekleyen anaç bresse horozumuz kapalı alanda bakarak arkadaşlar sırtında çok büyük yaraları var ama hayatta kalmayı başardı. Onun dışında 3 silver brakelimiz vardı, birisini kaybettik. 2 tane var. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane burada, 2 tane de dışarıda bressemiz var. Birisi neden dışarıda? Çünkü başına vura vura ne yaptı bilmiyorum. Orada kan olduğu için de maalesef alın bakayım biraz yem atayım size. Maalesef dostlar burada kalınca öldürebilirler diye onu dışarıya saldık. Çünkü bir hayvan geldiğinde vurması zor olur. O kaçar falan. Kendini kurtarır. Burada da böyle bunlar yazdan kalma, sonbahardan kalma civcivlerimiz. Bunları da yavaş yavaş büyütüyoruz. Arada yanık kalan bir tane bressemiz var. O da toparlar inşallah. Bunlara şöyle güzel de bir yumurta haşlayıp vermek lazım. Sularını da birazdan tazelerim. Hop kaçmayın. Ondan sonra da yaza doğru da artık baharda bunlar da yumurtaya gelir arkadaşlar. Yine görmüş olduğunuz gibi aslan köpeğimiz. Oğlum. Aferin oğlum benim. Aferin. Aslan parçası. Dev. Ve bu gerçekten önemli bir arkadaşlar resim. Çünkü yani köpekler önündeki eti kolay kolay kimseyle paylaşmaz.
Sadece sahibine bu anlamda bir şey demez ki başka bir hayvan yaklaştığında hemen saldırır arkadaşlar etini korumak için. Bakın orada yiyorlar. Kırkbayır dediğimiz işkembenin güzel bir bölümü. Ama bizim aslan ya, yiğit. Beçler ve bizim Why Don't Hint'imiz orada gitmişler, yiyorlar ve onlara en ufak bir şey söylemiyor dostlar. Bu da gerçekten bekçi köpeğe, kangal dediğimiz işte budur. Buranın hayvanına dokunmayan köpekler başımızın tacı. Ve başımızın tacı bir de efsane öksüz var. Öksüzü 1000 tane kangala değişmem. Bakın dışarıda duruyor çünkü orada beçler var. O da orayı koruyor, kolluyor. Öksüz her zaman gözetçidir arkadaşlar. Beçleri, kazları hepsini korur. Sağa bakar, sola bakar. Bak bakışlara bak. Oraları kontrol ediyor. Karşıdan bir tehlike var mı yok mu diye. Acayip bir köpek ya öksüz. Garibin öğrencisi. Garip buna şöyle bir, yani ölmemiş olsaydı, garip burada kalsaydı arkadaşlar. Emin olun her köpek onun yanında yetişen müthiş fareci, sansarcı ve gelincikçi olacaktı. Bundan nasiplenen tek garip oldu. Yavruyken onunla büyümüştü. Ve onun namını da onun kadar olmasa da devam ettiriyor. Çünkü geçen bir fare saldım işte. Bir tane video paylaştım daha 2 gün önce, 3 gün önce. O paylaştığım videoda hemen koskocaman gebe faresini nasıl saldırıp saniyede öldürmesini de arkadaşlar oradan görebilirsiniz. Kangalımızın büyüklüğü böyle bir şey. Dev. Aferin oğlum. Lady de bakın. Lady de dışarıda. Oraları kontrol ediyor. Beçler var orada. Hep oralarda dolaşırlar dostlar. Yabancı köpeklere karşı sürekli bir tetik halindeler. Aslan parçalarım. Burada da bir tane beç. Sen ne yapıyorsun orada? Aa, suyumuz açık kalmış. Hemen suyumuzu kapatalım. Çünkü ben bu videoyu çekerken kazların yerlerini yapıyorum arkadaşlar. Fazlıcan suyu açar mısın? Açma açma, tamam doldurmuşuz onu, kapatmışız, sağ ol canım. Kazların yerlerini yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kazları da saldım. Onları artık bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağız. Ne yaptık, ne ettik. Sürprizlerimiz tabii ki var mı? Var. Sürpriz olmadan olmaz arkadaşlar. Beçlerin yuvasını da şöyle bir kontrol edelim. Çamur, çok yağmur yağdı, durum nasıl diye. Arkadaşlar şurada Azıcık belli bir çamur var. Onun dışında da zaten rüzgara karşı görmüş olduğunuz gibi kapalı. Bu anlamda da burası çok güvende. Yaza doğru da bol bol buradan beç yumurtası toplayacağız. Ve bunları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi öksüz beçler, ispençler, Amerikan ördekleri, koko cüce koşinler. Bakın burası da yemi buldular, burada nasıl çöktüler hepsi. Şimdi tabii burası bunların yeri değil. Baskın yaptılar. Şimdi bunları, kazları buraya getireceğim. Kazların suyunu orada bir temizleyeceğiz, koyacağız. Kazların yemi. Ama tabii bunlara ne kadar yem versen de bunlar arkadaşlar yerler. Beçler bizim canımız. Evet. Güzel. Allah şükürler olsun. Sağlık noktasında bir problemimiz yok. Bitimiz yok. Olursa da ona göre önlemlerimizi alırız arkadaşlar. Evet, bugün bundan sonraki video önemli arkadaşlar. Uzun da bir video çekeceğim. Kazları paylaşacağım tek tek her şeyini. Bu zaten Baki ile de kazlarla ilgili video çekmiştik. Onun üzerine bizim bulunduğumuz kapı da kapandı. Bizim şeyimizde, çiftliğimizdeki kazlar da onların gelişim süreçleri, bundan sonraki süreç, sahiplendirmeleri soranlar var. Fiyat soranlar var arkadaşlar. Onun dışında bir dakika. Evet. Çorum kazları ile ilgili hepsini söyleyeceğim. İletişime geçmek isteyenler o videoda geçebilirler. Buradan sizlerden de ricam arkadaşlar, yeni bir kanal açtık. Kanalımızın adı da Kaşıkla. Bundan sonra o kanalda hem doğa hem de evde hem pratik, pratik olmayan yöresel yemekler. Dağda arkadaşlar kebaptı, şuydu, buydu. Hepsini orada yapılıp yiyeceğiz. Burada da benim arkadaşım Büşra arkadaşlar bana yardımcı olacak. O zaten çoğunlukla yapıyor yemekleri ama dağ, arazi vesaire ormanlarda biz yapacağız. Linki de buraya bırakacağım. Kaşıkla YouTube kanalına arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Kaşıkla da bir gelecek vaat ediyor. Yabandan da biraz ara vermiştik ama onda da bir şeyler yapacağız elbet. Ama orada da çok kaliteli videolar var. Yabandan YouTube kanalımızda da. Orada Çoban hayatlarını, köy hayatlarını, kangallar, koyun sürüleri, kurtlar, onlara karşı verilen mücadeleler de orada. Yine onun açıklamalarda o Yabandan'ın da arkadaşlar linkini bırakacağım. Hem Yabandan'a hem Kaşıkla YouTube kanalına. Bir de abimin Kangal Samsun kanalına abone olursanız sevinirim. Onu da linke bırakırım. Herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun. Abim de zaten görmüş olduğunuz gibi kangallara şu anda yemeğini hazırlıyor. Görüşmek üzere dostlar. Selametle kalın.